Ee, bu Marksizm nedir konusunda e, önemli Marks, devrimci hareket içerisinde problem var. Evet, Marksizm bilimsel bilimsel bir e, metot, bilimin kendisi. E, ideolojik olarak değil ve de ta, sadece iktisadi anlamda değil, hepsini içinde barındıran bir mesele. O anlamda e, tek bu dünya çapında da tartışılıyor esas olarak. Yani Marksizm gerçekten ne? İdeoloji mi, siyaset mi, kültür mü, nedir? Bu noktada verilen cevap esas olarak Engels'in ve de Marx'ın bilimsel sosyalizm denilen şey bilimsel bir metot olarak kullanılması ve işletilmesi meselesi var. Ve yoğun olarak bu komünist hareket içerisinde tartışılan şeylerden bir tanesi Amerika'daki komünist hareket içerisinde tartışılıyor bu mesele. Yani e, neyi ikame eder sos, bilimsel sosyalizm içerisinde, neyi ikame etmediği konusunda yürütülen tartışmalar var. Bunlardan bir tanesi Bob Avakian'ın yürüttüğü tartışmalar var. A B D Devrimci Komünist Partisi'nin önderliğini yürüttüğü yoldaş. Ee, önemli tezleri var. Yeni bir kitabı yayınlandı. Edebiyat, Sanat ve Felsefe üzerine. Yordam Kitabı üzerinden yayınlandı. Bir de evrim üzerine, yani Darwin'in e, İncil'e karşı yürütülecek polemiklerde işte bu doğanın gelişimi felsefesi olarak nasıl işlediği, doğada nasıl işlediği konusunda e, evrim teorisi de yeni kitabı yayınlandı. Ve bu konular bu, e, bu kitaplarda işlenmekte. Yani ne anlama geliyor, ne biçim yürütülmesi gerekir ve bilimsel soru, yani meselelere gerçeğe varma sorunu sadece komünistlerin meselesi olmadı. Komünistlerin dışında bir sürü insanların gerçeğe e, yakınlaştığı meselesi var. Yani fizikte, kimyada bizim tanımadığımız bir sürü aydın ve profesörler gerçeği yakalıyorlar ve ortaya çıkarıyorlar. Marksist olmadıkları halde. Ama dediğiniz gibi bilinmeden o Marksist metotları kullanarak, yani gerçeği daha doğal yaklaşabilmek için kendi metotlarıyla o metodu geliştirerek bilimsel vurgular ortaya çıkarıyorlar. O anlamda e, yani bu e, iyi bulduğum şeyler var. Ve e, buralarda bu işler nasıl geliştirir onu ayrı <laughs> mesele artık, yani tartışılması lazım ama yani Türkiye'de bir kesim var, aydın bir kesim bu meseleyle ilgileniyor ve bu önemli olarak görüyorum yani.
Hasan hem arkadaşın dediğiyle ilgili ben de unuttuğum bir konuyu orada bir ders ha?
Tamam. Sana söz verelim. İkinci soru şeye geçeriz. Sen şimdi bir, bir
Kısaca bir şey.
ihtiyaç olursa ikinci soru bölümüne geçelim.
Yani ana, unuttuğum bir konu. Derslerde bunu söyledim ben ama burada söylemedim. Şimdi arkadaşlar benim Marksizm hakkında bir takım iddialı görüşlerim var. Ben o derslerde bunları anlatmıyorum. Sadece bu benim söylediğim bir şeydir deyip arada not ediyorum. Bu şöyle bir şey. Mesela ortaokulda fiziğe gidersiniz, kaldıraçları, optiği, bilmem neyi öğrenirsiniz. Optiği öğrenirken işte böyle çizgiler çekersiniz. Yani ışık doğru boyunca yayılıyordur, parçacık gibidir falan filan diye öğrenirsiniz. Bu klasik mekaniktir, klasik fiziktir. Ama bugünkü fizik bilgimizle bunlar hiç uyuşmuyor. Bugünkü bilgimize göre ışık hem dalgadır hem parçacıktır.
Efendim aynı anda hem oradan gider, buradan da gider. Yani normal olarak kafamızdaki aksiyonlara uymuyor aslında. Ama bunu öğretmezler. Bunu nerede? Lisede öğretirler. Şimdi ben de bu Marksizm derslerinde Marx, Engels'in anlattığı klasik Marksizmi, işte Lenin, Troçki, hadi o, yani klasik Marksizm dediğimiz çerçevede anlatıyorum. Kendi görüşlerimi anlatmıyorum. Bir örnek vereyim ama kendi görüşümle şey yapayım. Bilimsel sosyalizm diyoruz. Peki bilim kavramımız ne? Bilimsel mi? Bilimsel kavramı, bilim kavramı Batı'da aydınlanmanın geliştirdiği bir kavram. Peki aydınlanma ne? Aydınlanmanın ne olduğunu araştırınca aydınlanmanın aslında bir din olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bizim bilim kavramımız dinsel bir kavramdır. Biz ne kadar bilimsel olursak o kadar bilimsel bir din kurmak durumunda kalırız. Mesela çok karışık gibi geldi ama benim ulaştığım noktalar bunlar. Şimdi mesela orada bunlara hiç girmiyorum. Klasik, alışılmış, yaygın bilim kavramı üzerinden gidiyorum. O kavram üzerinden işte bu örnekleri falan filan veriyorum. Ama daha ötesi daha başka bir şey. Ona hiç girmiyorum. O anlamda dediğim gibi yani bu konuda tartışmak gerekiyor ama ben bütün dünyadaki o tartışmaları izlemeye çalışıyorum. Bütün o tartışmalar hepsi bu klasik paradigmalar çerçevesinde çıkış yolu aradığı için bir yol bulamıyor. Kökten var olan aksiyonları, kabulleri sorgulayan bir başka bakış gerekiyor. O bakışın temelinde de din kavramı yatıyor. Bizim bugünkü Marksistlerin din kavramı, dini inançla sınırlıyor, tanımlıyor. İnanç hem bir sosyolojik kavram değildir. İnanç diye bir sosyolojik bir şey yoktur fenomen. Ya da felsefi bir kavramdır. Bilginin zıttı anlamında. Ama dinin sosyolojik olarak ne olduğunu bize anlatmaz. Dolayısıyla din kavramımız bilimsel değildir. Yani bilimsel sosyalizmin din kavramı bilimsel değildir. Dinin ne olduğunu bilim olarak, bilimsel olarak açıkladığı an kendisinin de aslında o dinin bir tanımı içerisinde olduğunu görür. Mesela bu yan yok dünyadaki Marksistler arasında. Dolayısıyla hiç çıkmazdan bir türlü çıkamıyor. Temel kavramların hepsi bir yerlerde takılmış durumda. Bugünkü Marksizme ilgisizliğin temelinde Marksistlerin dünyaya bir perspektif getirememesi ama bunun da temelinde bu metodolojik açmaz yaratıyor. Bu metodolojik açmazın nedeni ise Marksizm aydınlanmanın çocuğu, aydınlanmadan yeterince kopabilmiş değil. Hala onun din kavramına tabi. Marksizm onlardan arındığı, aydınlanmanın kalıntılarından kurtulduğu ölçüde Marksizm olup tekrar belki insanlığın üzerinde önce entelektüel zaferler kazanıp tekrar bir etki sağlayabilir gibime geliyor. Ben bu yönde çalışıyorum. Kitaplarım esas buna yönelik. Ama bu derslerde ben bunları ele almıyorum.
İkinci kısma geçelim mi? Bir, bir soru, bir soru daha var mı?
Bitti benim yani şey.
Ona şunu şöyle diyebilir miyiz? Yani e, gerçeği yakalama konusunda böyle dini felsefe, yani bilimsel ve yani Marksist felsefeyi dini anlamda yorumlayan kesimin onu dondurması meselesi. Yani olduğu gibi o klasik haliyle kabul etme meselesi. Geliştirme, onun üstünden çıkma meselesinin sadece Marksistlerin meselesi olmadı ve tek onlardan bağlı olarak ortaya çıkmadı. Onlardan bağımsız olarak da başkalarının bu bilimi bulabileceklerini mes- olayı o, e, keşfedebilmek meselesi var. Yasa onu sadece kendi malın olarak görürsen, inanç olarak onu depolarsan senden bağımsız başkalarının yeni bir şeylerin keşfetmesini kabul etmeme problemiyle karşı karşıya kalırsın olarak anlıyorum ben yani. Onu değiştirmediğimiz müddetçe, devrimcileştirmediğimiz müddetçe başkalarının senden bağımsız olarak o bilimi görebileceklerini ve geliştirebileceklerini e, sahiplenmeme korkusuyla, yani başkaları da bunu görebilir. Başkaları da senden hariç sen bunu, bunu, bu bilimsel metodu geliştirebilir olarak anlayabilmek. Yani dini anlamda depolaştırmak, ona karşı çıkmak açısından söylüyorum.
Ben bir şey söyleyip sorabilir miyim?
Tamam.